Tamam, ne oynamak istiyorsun?
Sen otur, sen otur. Gerek kalmadı.
Bu konuşmuyoruz cümlesi size orada ne ifade ediyor?
Zaten burada bir kişi kalacak. Doldur, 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 doldur.
Bakayım burada biraz daha işi ciddi. Sen de
Doldur, doldur bebeğim, biraz daha doldur. Okey, tamam, bırak.
maskeni kapat. Kapatır mısın maskeni ya? Başlasam. Sefa. Dur.
Karıştır biraz.
Rengi iyice gelmesi gerekiyor.
Öyle mi? Bak, atacaksın, ben bırakıyorum. Atar atmaz açıyorsun.
Kay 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 kay. Hepsini.
Ben biliyordum. Ben biliyordum.
Çocuklar bak buraya.
Daha büyük bir patlama yapalım mı?
Zeynep Öykü. Birkaç aydır buraya geliyorum. Çok mutluyum. Teknolojiyle alakalı şeyler öğreniyoruz. Robotlar yapıyoruz. Deneyler yapıyoruz. Yani burayı çok seviyorum. Başkalarına da tavsiye ederim buraya gelmelerini. Teknolojik açıdan da çok şey öğreniyoruz. Hatta robot bile yaptık bir gün.
Yusuf Mert Aşçı. Robot kodlamayı, robot yapmayı öğreniyorum. Ayı robotu yaptık. Az önce yaptığımız döner robotu yaptık. Az önce şurada patlama döner yaptık. Evet, çok güzel şeyler öğreniyoruz.
Benim adım Eymen Efe Yılmaz. Burada çok zamanlarım geçti. Anaokuluna da buraya geldiğimi söyleyebilirim. Evet, robotlar yapıyoruz, deneyler yapıyoruz. İlk yaptığımız deneyde hayallerimin gerçek olduğunu söyleyebilirim. Onları çok seviyorum. Bu yeri kurmuşlar bizim için. Onlara çok teşekkür ederim.
Biz bugün burada Uşak Belediye'mizin bize sağladığı robotik kodlama merkezinde 37 öğrencimizle birlikte bir eğitim amacıyla geldik. Buradaki eğitimlerimiz bizim Eylül ayından beri devam ediyor ve yıl sonuna kadar devam edecek. Uşak Belediyesi bize buradaki alanında robotik kodlamadan bilimsel deneylere, uzay etkinliklerinden dans etkinliğine kadar her türlü alanda destek sağlıyor. Böylelikle mahallelerde kurulan mahalle merkezleri aracılığıyla da biz öğrencilerimize daha nitelikli, daha kaliteli, daha güzel eğitimler sağlıyoruz. Biz bugün burada eğitimlerimizi öncelikle kodlama üzerinden sağlarken bugün sağ olsun Uşak Belediye'miz tarafından bir deneyle karşılaştık. Bu deneyde patlama deneyi sonucunda öğrencilerimiz çok fazla eğlendiler ve çok mutlu oldular. Ve onlar da artık bazı deneyler sonucunda neler olacağını ortaya çıkardılar. Öğrencilerimiz bu gibi merkezlerin sayesinde artık daha bilimsel düşünmeye yetenekli, algoritmik düşünme becerilerini geliştiren ve farklı düşünen bireyler olarak ortaya çıkıyorlar ve bu bizler için çok önemli çünkü artık çağımızda problem çözebilen bireylere ihtiyaç var ve çocuklarımız problemleri farklı açılardan çözebilir nitelikteler. Bize bu binayı sağlayan Uşak Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Çakın'a, burada etkinlik yapmamıza izin veren Kültür Müdürümüz Sayın Fatih Sarısaman'a ve bize tüm etkinliklerde destek olan Öğretmenimiz Melek Aslan'a çok teşekkür ediyoruz. Bu gibi etkinliklerin devamını sağlayacaklarına inancımızla birlikte gelecekte de Uşak ilinde çalışan tüm öğretmenlerimize, öğrencilerimize de bu alanı kullandırmalarıyla onların da gelecekte çok iyi birer bilim insanı olabileceklerini düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Öncelikli olarak Dikilitaş Mahalle Konağı'nda 4 yıldır burada eğitim veriyoruz ve hem okullardan hem de dışarıdan sabit gruplar alarak ücretsiz bir şekilde eğitimimize devam ediyoruz. Mehmet Çakın Başkanımızın önderliğinde açılmış olan bu sınıfımızı ve devam etmekte olan bu sınıfımızı aynı zamanda Kültür Müdürümüz Fatih Sarısaman önderliğinde de güzel bir şekilde devam ediyor. Bugün Milli Eğitim'e bağlı okullarımızdan bir tanesini ağırladık. Burada Lego tasarım ve deney yaptık. Çocukların yüzündeki gülümseme buranın ne kadar önemli olduğunu, bilişsel zekanın, görsel zekanın çocukların eğitimin üzerinde ne kadar önemli olduğunu bir kez daha göstermiş oldu. Buranın daha çok çocuk görmesi ve Milli Eğitim öğretmenlerimizin aynı zamanda buraya daha çok sık gelmesi için bir çağrıda bulunmak istiyoruz öncelikle. Ve Belediye Başkanımız Mehmet Çakın'la daha güzel işlerde buluşmak dileğiyle teşekkür ediyoruz.